Şimdi dostum güzel bir plan yapalım.
User left your channel.
Yapalım. Oh.
Dostum nasıl bir plan yapalım?
İlk başta bir polisleri, yalnız polislere bile gidersek direkt etiket daha sana söyleyeyim.
Efendim dostum?
Polislere bile gidersek etiket diyor direkt diyorum.
Evet, en kötü direkt kafalarını sıkacağız dostum, başka yapacak bir şey yok.
Direkt yavaşla bakayım.
Bak.
Otelin önü riskli mi?
User joined your channel.
Otelden yapamayız biliyorsun.
Aynen bir yer.
User joined your channel.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Bekleyelim burada, takip edelim. Bak şunu takip edelim mi?
Yok o.
User left your channel.
Evet edebilirdik aslında onu, lanet olsun.
Dur otele gitti uyumaya. Bekle takip et.
Dur, dur aslında bula...
Pusuya yatalım.
Tamam dostum.
Yat pusuya.
Bulacağım dostum ben bir tane.
Dur bakayım şu sivil.
Oha o.
Gel bakayım tek sen ayakta kaçıralım direkt. Dostum düzgün. Ben mi kullansam acaba arabayı?
Lanet olsun. <laughs> Neden dostum?
Ben biraz daha iyi kullanıyorum. Sağ düğme, sağ sağ sağ. Aa şu ileride tek başına mı? Dur. Otel mi?
Dostum. Dostum.
Buyur canım.
Sana ben bir şey sormak istiyorum.
Sor.
User joined your channel.
Gel bir sohbet edelim. Şu, gel çek şu sağa.
İki dakika bir insene aşağıya ben hemen.
User joined your channel.
Aşağı inmem beyefendi.
Konuşacağız bir şey.
Ne?
Aşağıda inemem.
Niye?
Dostum korkma ya.
Ama isterseniz
Korkma korkma korkma, bir şey yapmayacağız, korkma.
User left your channel.
Gel dostum. Ya lanet olsun dostum, ne yapıyorsun? Gel. Gel dostum gel.
User joined your channel.
Dostum. Kötü bir şey yapmayacağız, bana güvenebilirsin. Ellerini kaldır, kaçtığın an kafanı sıkarım.
Kaldır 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 kaldır.
Ellerini kaldır, sıkarım.
Kaldırıyorsun. Kaldırıyorsun diyor sana. Hep in aşağıya. Aşağı in aşağı.
Sıkarım.
İn, in aşağıya.
Sıkarım.
Aşağı in. Ay sor.
Lanet olsun.
Aşağı in aşağı.
Dostum sıkarım.
kime bulaştığını bilmiyorsunuz bak. Silah indir.
Sıkarım.
Bak.
Sana diyorum ki aşağı in.
Silah indir.
İn artık,
Bak.
Sana aşağı in
sıkacağım.
Bak.
diyoruz. İn aşağıya.
Silah indir. Bak. Silah indir.
Sıkacağım. Sıkacağım. İniyor musun? Sıkayım.
Üçe kadar say dostum. Üçe kadar say.
Üç.
Aşağı in.
iki.
Tamam. Kaldır elini, elini kaldır.
Evet, ellerini bağla şu aman hızlıca.
Kaldır tamam. Ara.
Ellerini bağla şunun. Kucakla, ellerini bağla, kucakla şunu.
User joined your channel.
Çabuk
Ali.
çabuk çabuk dostum çabuk. Lanet olası polislerden pistol isteyeceğim bu iş için.
Yürü yürü yürü. Yürü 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 yürü.
Kime bulaştığını bilmiyorsun dedi. Kimsin oğlum sen?
User joined your channel.
Kimsin lan? Kişi. Lanet olası lanet olası dostum lanet polislerden.
Dostum tek sorunun beyaz olmam, başka bir şey değil.
Evet
Direkt
User left your
dostum.
mahalle.
channel.
Mahalle mahalle.
Mahalleye gidiyorum adamım zaten.
User joined your channel.
Right here, right now, quick, fast, in a hurry. Hit the sucker so hard, I made his vision get blurry. I'm too clean for this, I'm too lean for this. Figure it would happen, so I brought my team for this.
Lanet olası dostum. Şu lanet herifin el, elleri bağlı lanet herifi gel şuraya yere atalım. Ayaklarını bağla. At şunu yere dostum. At şu lanet ama. At şunu artık yere, lanet olsun. Ah lanet pislik, üstüne bakalım.
<laughs> Dostum.
Dostum buna nasıl bakacağız? Herhalde kişi kalkmak zorunda. Yani nasıl olacak? Kaldırsana şunu bir ayağa. Yavaşça. Lanet olası bu bir polis.
User joined your channel.
Buraya gelemezler ya.
<laughs> Daha iyi dostum polis olmasın. <laughs>
Rehine gibi yat, şey yap.
User left your channel.
Kaldır elini, kaldır kaldır.
Dostum.
Polisi nerede aradı bu ya?
Lanet olası polis, silahı var bu adamın.
Bu silahını al, al hadi silahını. Üstünü ara.
Tamam dostum, başka da pek bir şey yok. Aslında bunun bir de parası da var bunun biraz, onu da alalım.
<laughs> Para dediğin nedir ki günüm? İki kağıt parçası.
Onu da alalım.
Al al parasını da al, her şeyi al. Bir tane bir şey bırakma.
Kaç o?
Donuna kadar al.
Tamam dostum onlar.
Ama elime düştünüz mü ben de bir şey bırakmayacağım.
Lanet olsun pislik, sus. Tel telsiz alabiliyor muyuz?
Hey dostum, ne var ne yok hepsini al dedim. Karıştırma ötesini.
Onun harici pek de bir şey yok.
Silahını al.
Tamam.
Silah ver.
Tamam.
Ver, ver bana silah. Ver bana.
Lanet olsun combat pistol adamım.
User left your channel.
Elleri bağlı değil mi onun? Tamam.
Şimdi dostum şu an elleri bağlı zaten. Üstüne sen de bir bak bakalım.
User left your channel.
Bak ben başka da bir şey göremedim. Bak bakalım üstüne. Yanlış olmasın dostum.
Ne yapalım? Bu laneti ne yapacağız?
Polis lanet herif. Şimdi dostum öldürmeyelim, yazık adama zaten.
Kafasına mı sıksak acaba? Kafasına sıkayım mı? Aynen.
Efendim sıksak mı ya?
Bence de öldürmeyelim. Yok yok öldürmeyelim ya da ya. Ama az önce o ne demişti? Elime düşecek misiniz demişti. Bir kap bakayım ne? Ne demiştin sen dostum?
Evet dostum.
Hey.
Tekrar söyle pislik.
Gün gelir devran döner. Devran döner.
Dostum bak. Dostum böyle konuşamazsın.
Evet, orası rozetine bakacağım bu itin.
User joined your channel. User joined your channel.
Bilmiyorum ben böyle parangar marangar değişik bir şey bu. Polis mi ne bileyim ne lan bu bu, bu tip ne lan böyle?
Sen bir söyle bakayım bir dakika. Bir, sö bir söyle bakayım.
Lanet herif.
Bir söyle. Sen ne demiştin az önce?
Ne dedim bize pislik?
Gün gelir devran döner. Bu sefer siz benim elime düşersiniz. Ben acımam.
Dostum böyle konuşursan bir daha kafana sıkabilirim senin.
Yani pislik herif seni.
Bacana mı sıksak acaba?
Lanet herif.
Bunu bence kafasına sıkıp denize mi atsak?
Aslında düşünmedim değil.
User joined your channel.
Lanet olsun bir pistolünü aldık. Ben çok mutluyum şu an.
Ben de öyle. Lanet bir beyaz.
İyi aman aman aman. Bunun her şeyini alalım dostum ya.
Dostum sakin ol.
Bunun ben donuna kadar arayayım şu pisliği.
Aradım ben hiçbir şey yok, sen de bak dostum.
Bakayım şöyle neyi var.
User joined your channel.
Hey senin adını dostum. Adın ne senin?
User left your channel. User joined
Tamam
Adını söyle.
your channel.
dostum başka bir bok yok sanırım üstünde.
Adım Baki.
Adını söyle.
Başka bir bok.
Ne?
Baki.
Tamam. Tamam.
Al sana Baki.
Bak, bekle.
<laughs>
Bunu nereye bırakalım?
Dostum şimdi ben buna güzel bir işkence yapmak istiyorum.
User joined your channel.
Bunlar beni on dakika hapse atmıştı bu it beni. Bu it bilmiyorum.
Allah niyet seni, seni hastaneye at, ne at, nereye attı? Hapis, hapise mi?
Hapse attı bu pislikler beni bir kere.
Niye?
Lanet olası ne bileyim bir polisten kaçtım diye.
User left your channel. User joined your channel.
Hey dostum.
Hı.
Polislik tamam mı? Lanet bir meslektir.
Lanet olası baskın atmasınlar şimdi.
Götürelim bunu gel.
Gel gel yürü.
Dostum ben
İki numara.
User left your channel.
tırstım şu an, baskın atabilirler. Atla aracı, atla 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 atla.
İsim verme. İki numara.
Kaçalım acil şuradan, bu kork.
Buraya giremezler.
Dia bukan dia nak we lagi.
Eğer buraya girerse kafasına sıkarız direkt Baki'nin.
Belki baskın atarlar diye korktum.
Baki'nin kafasına sıktığımız zaman biter iş. Aha lanet olası gaz, yürü yürü yürü.
Lanet olası polis. Ya bu, bu kadar giremez ki dostum.
Sen tekrar yürü mahalleye.
Lanet olsun.
Yürü mahalleye yürü yürü.
Mahalleye girelim dostum. Çünkü bu kadar girmeleri mantıksız sanki bir tık.
Evet. Öyle giremez.
Giremez, bence giremez. Girebilir mi dostum? Lanet olsun.
O lanet Baki
İzinleri yok.
giremiyor, tamam.
User joined your channel.
Yakala şu herifi, bu kadar giremez o herifler, ben sana söyleyeyim.
Ah canım, ah canım.
Gel gel. Saklanalım iyice arkaya.
User joined your channel.
<laughs> Rulet yaptık gene. Hey dostum şunu yakala.
At dostum. Ay şuradan giber ya. Oh dostum sen çok kaslısın. Getir dostum buraya. At şunu yere.
User joined your channel.
Bak ben ne aldım adamdan? <laughs> Teaser aldım adamım. <laughs> At şunu yere artık. At şunu.
Polislere sen mi söyledin? Bak. Hey iki.
Bir dakika.
Lan Tuna oyundan mı düştün?
Ara.
O zaman abi change dosyası
Kim düştü?
Sen neredesin?
Sen neredesin?
Change'i mi sileyim?
Aynı yerdeyim. He.
Ha, gel gel. Oğlum polisler her yerde bizi arıyor.
Oğlum bir susun siz.
Bizi arıyor her yerde.
Siz bir susun da tamam, bir dakika ben oyuna girmeye çalışıyorum.
Role gir.
Abi durun, kapat, muteleyin sesinizi, mutele.
Ben at...
Dostum, dostum. Pistolü acil sakla bir yere. Her an baskın gelebilir. Polis kaçırdık çünkü, boru değil.